Şimdi büyük savaş gerçekleşecek. İzleyin. Hemen şeytanı almaya gideyim, yoksa Melek bana demişti beni yok eder.
Nerede kaldı bu kız ya? Dur dışarı çıkayım.
Hemen geleyim. Acaba Melek nerede?
Kaç saat oldu hala gelemedi ya. Heh, geldin sonunda. Hemen bir araba çıkar. Gidiyoruz.
Peki efendim.
Ben süreceğim arabayı. Savaş yerine gidiyoruz. Bunu unutma. Ciddi olacaksın ve bizi göreceksin. Bakalım kimi daha iyi yetiştirmişsin. Küçük hanım. Atla.
Az sonra diğer peri gelecek mi?
Şimdi evet, Melek gelecek. Hatta bak geldi bile. Şimdi sadece bizim bizi izleyeceksin. Başka hiçbir şey yapmayacaksın. Yoksa seni pança pinçik ederim, tamam mı?
Tamam.
Aa, bak Melek de geliyor. Merhaba Melek. Beni özledin mi? Senin neyini özleyeceğim ya? Seni özlesim, özlese özlese yılanlar özler. Kim yılan oluyor? Şimdi göreceğiz. Hı, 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 hı. Hoppacık. Aa, burada kimler varmış? Sare, benim küçük perilerimi sevdin mi?
Evet öğretmenim, sevdim ama bunlar e, Kurtuluş Savaşı yapıyorlar galiba.
Yok kızım, onlar hep öyle. Onlara bu, bari bugün yapmayın demiştim ama yapmışlar. Senden tek ricam Bir en sevdiğin hangisi şu an senin?
Efendim?
Melek mi, şeytan mı?
Melek.
O zaman iki saniye içinde meleği şu arkamda duran siyah arabaya koymanı istiyorum. Yoksa şeytan onu yenecek ve sen şeytanla kalacaksın. Bunu asla unutma, tamam mı küçük Sare?
Tamam.
Yoksa başına çok büyük işler gelir. Bütün yıl boyu ölene kadar artık hep şeytanla yaşamak zorunda kalırsın. Bunu unutma. Ben gidiyorum.
Gitti. Gitti baş beni. Çabuk Meleği almam gerek yanıma. Melek. Me
Efendim?
Melek. Çabuk arabaya gitmemiz gerek.
Niye? Sonuçta yani savaşı ben kazandım gibi hissediyorum. Bunun için bizim parti yapmamız lazım. Ama sen ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmazsan ben ne yapayım? Benim bu sevincimi sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hemen e, hemen o zaman savaşmaya devam etmeliyim ben.
Eve gidip parti yapalım, hemen gel.
Tamam, hadi yapacağım. Koş. Ağzımı sür arabayı. Hızlı ol, benim de arabadan çıkıyor şeyim. Aa, beni unuttun. Heh, tamam gidelim. Hızlı. Hızlı olmamız lazım. Yoksa asla şey olmaz. Arkamızdan kovalıyor, hızlı.
Evet. Onu o yoldan gönderdik. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sevdiyseniz lütfen beğenin. Abone olmayanlar var. Onlar da abone olsun kanalımıza.
Yoksa sizinle küserim.
Yoksa sizinle küserim. Video atmaya devam edeceğim yığınlıktan. Video atmadığım için kısa sürede abonem azalıyor. Siz de abonemi azaltmamak için ve beni üzmemek için lütfen abone olun. Bay bay.
Evet, evet arkadaşlar. Hiç kimse kanala abone olmuyor. Ve bu beni çok üzüyor. Bakın mesela şu an bu kız kaç yaşında? Sarecim sen kaç yaşındasın?
Sekiz.
Yani arkadaşlar şimdi bak bu küçücük kızı şey yapmayın yani. Bak bu, bakın bu küçücük kız yani. Ona birazcık anlayışlı olun. Mesela şu an bu videoyu izlerken benim yaptığım hareketleri yapmanız lazım. Ama sizin yaptığınız sadece şu. Aa, bu kız çok kötü. İzlemek istemiyorum gibi. Ama sizin yapmanız gereken bu. Bu. Siz olsanız böyle yapar mıydınız? Bu kanala acil bu kanala acil abone olun. Hepinizi seviyorum. Bye bye.
Bye bye.